Hepimizde bugün bir endişe var. Yediğimizde pazardan aldığımız ürünlerde kalıntı ne durumda, sağlıklı mı, bir kendime zarar veriyor muyum diye. Aslında biz bir tarlayı dijitalleştirdiğimiz zaman sağlıklı bir üretimi de mümkün kılıyoruz.
Bir jenerasyon değişmek üzere. on sene sonra tarım yapmıyor olacaklar. Kendi çocukları zaten ilgilenmiyor. Belki torunlara geçecek ama orada bir şey var.
Bir boşluk olacak orada.
Söyleyeyim, bir boşluk olacak. Çiftçilikten çıkacak insanlardan dolayı Türkiye'deki tarım arazilerinin yüzde kırkı önümüzdeki on on beş sene içinde el değiştirecek. dört yüz milyar dolarlık bir değiş tokuş olacak.
Tabii Türkiye gibi bu tarım alanı bu kadar geniş olan, belki de aslında kapasitesinin çok altında kullanılan bir ülke için burada yapılacak çok iş olduğunu düşünüyorum.
Yapı Kredi Step.
Merhaba, bir Sürsün Bu Dünya programına daha hoş geldiniz. Katkıları için Yapı Kredi Step'e teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz toprağın kötüleşmesi, suyun azalması, gıda güvensizliği, bütün bunlar değişik boyutlarda Sürsün Bu Dünya'da konuştuğumuz, aynı zamanda da günümüzün sorunları. Bugün konuklarım bu konuda bazı çözümler yaratmış olan bir teknoloji şirketinin kurucuları Tanzer Bilgen ve Selim Uçer var. Doktar Teknoloji'yi temsilen onlarla e, bu konuda yaptıkları işleri, yarattıkları faydayı ve gelecekte biz nelerin beklediğini biraz konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Yaptıklarınızı sizden dinleyelim. Önce bu yolculuğa çıkmak konusunda sizi ne ileriye itti? Hadi çıkalım bu yola dedi.
Biz Selim'le liseden sınıf arkadaşıyız. Kariyerimizin başında ikimiz de yönetim danışmanlığıyla başladık. Danışmanlık sektöründe bir sürü farklı şirketi, bir sürü farklı sektörü görüyorsunuz. Kendi yaptığımız işlerde hani şirketlerin stratejisi artık dijital dönüşümüyle çok uğraştığımız için dijitalin sektöre ve şirketlere ne kadar fayda yarattığını, yönetimi ne kadar kolaylaştırdığını hani bir fiil yaşama fırsatımız oldu. Farklı sektörlerde deneyim elde ettikten sonra yolumuz bir şekilde bir gıda şirketiyle kesişti ve orada e, şirketi ve tarımı tanıdıkça dijitalleşmenin tarıma hiç uğramadığını fark ettik ve dünyanın da işte bu iki bin onların, iki bin onlar civarındaydı.
Hmm.
O sıralarda işte makro olarak iklim krizinin kapıda olması, nüfusun artacak olması, verimin artması gerektiği gibi şeyleri de göz önünde bulundurunca dijitalleşmeden başka bir çare yok gibi geldi bize. Hani tarım alanında bu problemleri adresleyebilmek için. O yüzden e, Doktar'ı kurduk yaklaşık on iki yıl önce.
Biz <clears throat> Doktar'da yola teknoloji şirketi olarak çıktık ve birçok teknoloji geliştiriyoruz. Hem yazılım hem donanım olarak tarım değer zincirini uçtan uca dijitalleştirmek üzere. Ama bu teknolojileri Geliştirmekle kalmayıp aynı zamanda bunların uygulanmasında, yani gerçek değerin ortaya çıkması için bunların sahada uygulanmasında da bir program ofisi kurduk ve bu program ofisiyle e, teknolojilerin değerinin ortaya çıkmasını sağlayacak hizmetleri ürünleştirdik. E, bu değerlerden bahsettiğimiz e, su tasarrufu yaratılması, karbon e, tutumu, karbonun tekrar toprağa geri konulması, karbon ayak izinin azaltılması ya da biyoçeşitliliğin arttırılması gibi birçok faydayı tarımda dijitalleşme aracılığıyla sağlayabiliyoruz. Bunlar da hem gıda firmalarının hem de gıdanın dışında bu gibi sürdürülebilirlik hedefi olan kurumların ilgisini çeken, o sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmasını sağlayan programlar oluyor.
Yani bir e, anlamda teknolojiyi sürdürülebilir dönüşümün hayata geçmesi için bir kaldıraç olarak kullanıyorsunuz.
Evet.
Gıda tarafına dönelim, bir toprakta yarattığınız faydayı konuşalım. Ondan sonra da sanayiye bakarız.
Gıda firmaları için yarattığımız faydayı ana olarak yenileyici tarım konseptiyle anlatabiliriz. Ben burada ilk olarak bu yenileyici tarımı bir tanımlamak isterim. Dünyada aslında sizin de en başta bahsettiğiniz gibi üç tane temel kıt kaynak var. Toprak, toprak sağlığı, su ve biyoçeşitlilik. Yenileyici tarımla yapılmasına çalışılan bu üç tane kıt kaynağın yenilenmesi ve iyileştirilmesi. Topraktan örnek verirsek, yani toprak sağlığından, aslında toprak olması gereken içerisinde kaya parçalarının, minerallerin, havanın, suyun, e, biyoçeşitliliğin, bakterilerin bir e, birbirlerine harmoni içerisinde yapıştığı bir e, malzeme. Ancak bu şekilde sağlıklı ürünleri bize verebilen bir malzeme. Bugün baktığınızda bir orman toprağına, yani endüstriyel tarıma e, muhatap olmamış bir toprağa gittiğinizde kopkoyu simsiyah bir toprağı alırsınız. Elinizle ufalamaya çalıştığınız zaman dağılmaz. E, Ve hem organik madde hem karbon açısından zengin bir toprak olur. Ama yıllar boyunca endüstriyel tarımın yapıldığı bir toprağa, yani sürülmelerin kimyasal kullanımı olduğuna baktığınızda çok daha açık renkli, elinize aldığınızda dağılabilecek, e, su tutma kapasitesi düşük ve sağlıklı ürünler e, yetiştirme imkanı çok daha az olan, orada tarım yapılabilmesi için çok yoğun sulama ve kimyasal kullanımına ihtiyaç duyan bir e, toprak e, göreceğiz. Ve e, onarıcı tarım uygulamalarıyla toprağın tekrar eski verimli yapısına kavuşturmak hem sürdürülebilir bir e, gıda ekosistemi için gerekli, hem de aynı zamanda bugün işte çokça fazla kalıntılardan kalıntıların, yani e, zehirli maddelerin kalıntılarının vücudumuza girmesinden bahsediyoruz. Hem de daha sağlıklı bir gıda elde edilmesi için çok önemli.
Tabii Türkiye gibi bu tarım alanı bu kadar geniş olan, belki de aslında kapasitesinin çok altında kullanılan bir ülke için burada yapılacak çok iş olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz?
Yok, kesinlikle. E, Türkiye'nin yani tarım tarafında her bir alanda olduğu gibi Türkiye'nin tarım tarafında da ciddi potansiyeli var. Yani bu yöntemlerle şu andaki mevcut mesela tahıl üretimimizi yüzde hani alanını hiç büyütmeden yüzde yirmi beş ile otuz arası arttırmamız mümkün. Yani sadece birkaç tane basit bilgiyi kullanarak bunlar mümkün.
Hı hı.
Onlar da hani dijitalden desteklediğimiz hani bilgiler. Mesela e, bir kullandığımız bir teknoloji var. E, toprak analizini sahada yapıyorsunuz. üç buçuk dört dakikada toprağı analiz edip gübreleme programını çıkartıyor. Zaman içinde bu program yönetim ofisi sayesinde çiftçilerle çok yakından haşır neşir olma fırsatımız oldu. Yani bugüne kadar belki otuz beş kırk bin çiftçiye birebir dokunup hizmet götürmüşüzdür.
Çok önemli.
İnsanlarla e, tanıştıkça, konuştukça zaten doğru bilinen yanlışları falan da fark ediyorsunuz. Çünkü çiftçiler genelde birbirlerinden çok etkilenen insanlar. Yani bilimsel doğruluktansa yanındaki insan ne atıyorsa mesela gübre onu yapıyorlar.
Hı hı.
Hani bizim şu anda program yönetim ofisiyle beraber getirdiğimiz en temel farklılık mesela bu e, gübreleme programını değiştiriyoruz. E, karbon ayak izindeki en negatif etki gübreden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Örnek mesela tahıllarda işte yirmi yirmi sıfır diye bir kompoze gübre vardır. Dekara seksen seksen beş kilo atarlar. Ama yirmi sene evvel mesela otuz beş kiloymuş. Hani toprak verimsizleştikçe, canlılığını kaybettikçe hep gübreyi artırarak çözmeye çalışmışlar.
Gübreyle bunu çözmeye çalıştılar. Selim, sen anlatmıştın daha önce konuşurken, e, toprağın altındaki karbonu biz yukarı çıkarttık, şimdi bunu tekrar aşağıya indirmeye çalışıyoruz karbonsuzlaşma yolculuğumuzda. Onu biraz daha detaylandırır mısın?
Tabii ki yani çok basit bir şekilde anlatma, anlatırsak aslında iklim değişikliğinin önemli sebeplerinden bir tanesi e, yer altında olan karbonun çeşitli faaliyetlerle ama en önemlisi yer altındaki fosil yakıtın yer üstüne çıkartılarak yakılması sebebiyle e, yer altından yer üstüne çıkarılması, atmosferde olması.
Hı hı.
Şimdi iklim değişikliği ile ilgili tabii ki farklı teoriler var ama biz sınıra aslında çok yaklaştık. Artık sadece karbon ayak izini azaltmak değil, yanı sıra karbonu toprağa geri koymamız gerekiyor. Bunu yapabilmenin en temel yolu dünyada fotosentez. Fotosentez de ya tarımla ya ormanlarla ya da okyanuslardaki alglar aracılığıyla yapılıyor. Tarımda doğru tekniklerle fotosentez etkisini arttıracak E, yılın e, üç yüz altmış beş gününün ciddi bir kısmında bitki örtüsünün e, tarla üzerinde olmasını sağlayacak ve karbonun yukarıya ters şekilde çıkmasını, çıkmasına sebep olan uygulamaları yapılmamasını sağlamak, yani bu yenileyici tarımla bizim önerilerimizle aslında toprağa karbonu geri koyma açısından önemli bir e, araç oluyor. Kurumlar açısından da baktığımız zaman evet, bazı şirketlerin karbonu toprağa geri koyma, işte İngilizce olarak sequestration olarak adlandırılan hedefleri var. Bu hedefleri gerçekleştirebilmek için de e, yenileyici tarım yöntemleriyle toprağa karbonu geri koymak mümkün. Biz uyguladığımız projelerde geçen sene yüz bin tonun üzerinde karbonu toprağa geri koyduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun için tabii ki teknoloji destekli olarak bunu yapmak gerekiyor. Çünkü büyük hacimlerde bunu yapabilmek için işte farklı noktalardan her şeyi ölçümleyerek toprak içerisinde olan işte organik madde, karbon, e, nem, havanın durumu, yapılan aktiviteler neyin sonucunda o karbonun daha fazla toprağa geri konulabileceğini analiz ederek teknoloji desteğiyle bunu yapmak mümkün.
Çok güzel. Bunları tabii topladığınız data ve bunları ölçümleyerek ve takip ederek bir işbirliği yaptığınız kuruma, paydaşlarınıza bunları anlatıyorsunuz ve o yolculuğu e, tasarlıyorsunuz. Burada yani ben bir şirketim, global bir şirketim ve bu konuyu ölçümlemem lazım, e, paydaşlarımla paylaşmam lazım.
Evet.
Ne yapacağım? Doktora geldiğimi, doktor bana bu yolculuğu nasıl <laughs> söyleyecek?
Şimdi şöyle, bu küresel şirketlerin birçoğunun artık iki bin otuza yönelik iklimsel veya çevresel hedefleri var. Hı hı. İşte e, karbon ayak izimi yüzde elli azaltacağım ya da su ayak izimi yüzde yetmiş azaltacağım gibi. Bunların her biri sonunda aslında bir değere bağlanıyor ve her bir değer bir fabrika ya da bir tesisle eşleştiriliyor. Örnek olarak diyelim ki bir içecek şirketi olsun, Bursa'da bir şişeleme <laughs> tesisi olsun. O e, tesiste bir içecek şişeliyor diyelim. Onun hedefi aslında o bir milyar litreyi çevreye geri kazandırmak.
Üretmek.
Hani bizimle çalışacakları zaman diyorlar ki ben elli bin ton karbon tasarruf etmek istiyorum. Ama bu elli bin ton karbonu tasarruf ederken de buna uygun şekilde üretilmiş yirmi bin ton da ayçiçeği almak istiyorum. Dolayısıyla o ayçiçeğini karbonsuzlaştırılmış bir şekilde ürettirmek istiyor.
Hı.
Bir o tarafta yardımcı olabiliyoruz şirketlere.
Yani gidip o ayçiçeği üreticisi ne ne yapıyorsunuz?
Evet. Ayçiçeği üreticisinin karbon ayak izini düşürüyoruz. Toprak analizi yapıp gübreleme programı çıkartıyoruz. Ya da işte örtü bitkileri ekleyip sürekli tarlanın fotosentez yapmasını sağlayıp üstündeki bitkilerin aşağıda karbon biriktirmeye yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Bunların her biri ufak ufak toplanıp en sonunda karbon hedefine e, yardımcı oluyor ya da su hedefine yardımcı oluyor. Bunlar gıda tarafındaki şirketler. Yani aslında onların tedarik zincirlerini dönüştürüyoruz diyebiliriz. Yeşil şekilde dönüştürüyoruz hı hı. diyebiliriz. Sadece gıda şirketlerinin tabii çevresel hedefleri yok. Ee, gıda dışı şirketlerin de mesela bir cam şirketiyseniz, demir çelik ya da hava yollarıysanız sizlerin bu tarz şirketlerin de çevresel hedefleri var ve onlar da yine karbon, su ve <laughs> biyoçeşitlilik tarafında olabilir. Tek farkı tedarik zincirlerinin onunla bir alakası olmaması ama bu şirketlerde de kendi tesislerinin ya da kendi bulundukları, faaliyet gösterdikleri ülkelere sağlayabilecekleri faydalar var. Özellikle toplum refahı olarak. Yani çiftçinin ürettiği ürünü almasa da onların refahını arttırıp derivatif olan, yani türev olan ürün karbonsuzlaşma ve su ayak izinin azaltılmasını kendine fayda olarak sağlarken toplumun ve oradaki toplumun refahını arttıracak işler yapabilirler bizimle beraber. Tamam. Burada da çok oturmuş bir sistemimiz var. Teknolojiyle çünkü sahada e, çiftçi tarafında güven sağlayan, kültürel dönüşümü e, harmanlayan güzel bir metodolojimiz var. Yaklaşık altı yıldır sürekli iyileştirdiğimiz. O metodoloji sayesinde de büyük ölçekli dönüşüm programları yapabiliyoruz. Büyük ölçekliden kastım mesela on bin çiftçi, yirmi bin çiftçi, iki yüz bin hektar e, ve bunu farklı farklı ülkelerde hayata geçirebiliyoruz.
Peki dünyada bu nasıl ele alınıyor? Yani Doktar'ın burada farklılaştığı bir yön var mı?
Dünyada da çeşitli, yani özellikle Amerika'da bu çerçevede çeşitli programlar var. Doktar'ın farklılaştığı yöntem şu. Birincisi, biz bütün proje yaptığımız uygulamalarda yoğun olarak teknoloji kullanıyoruz. Teknoloji kullandığımız için yaptığımız her iyileştirme an be an gerçek zamanlı ölçümlenebiliyor. Yani bu, bunu sahada işte net sıfır hedefi olan, yani su tasarrufu hedefi olan bir kurum günlük genel merkezinden o gün dünyaya ne kadar su tas- tasarrufu faydam oldu otomatik görebiliyor. Çünkü her şey dijital teknolojilerle takip edilebilir durumda. İkincisi, sadece teknoloji koymuyoruz. Aynı zamanda çok yoğun bir şekilde sahada destek sağlıyoruz. Çünkü o teknolojilerin kullanımının, o dönüşümün yapılabilmesi için aynı zamanda o dönüşüm hizmetlerini de vermeniz gerekiyor. Üçüncüsü, bunun raporlamasını da denetimden geçebilecek şekilde veriye dayalı raporlamasını da yapıyoruz. Yani uçtan uca teknolojinin konulması, sahada etkinin ara, yap, yaratılıp en sonunda da raporlanmasını uçtan uca bütün bu hizmetleri birlikte veren e, pek fazla bir şirket yok.
Burada ben şeyi tabii çok değerli görüyorum. Çiftçinin bu dönüşüme hazırlanması, bu konuda eğitimi ve onun bu bakış açısının değişmesi zaten asıl olması gereken bu ve belki de bugünlere kadar en çok ihmal edilmiş kısımdı.
Hı hı. Evet.
Şimdi oraya odaklanmak ve oradan bu yolculuğu başlatmak çok değerli benim de gördüğüm. Tabii şimdi yeşil mutabakat, demin de e, Bu biraz değindik ama yeşil mutabakatı düşündüğümüzde tedarik zincirindeki şirketleri iyileştiremezsek bütün bu oyuncular oyun dışı kalacak. Siz şimdi büyük şirketlere yaptığınız bu çalışmalarla tabii tedarik zincirinde de iyileştirmeyi sağlıyorsunuz. Ama o vasıtayla gelemeyenler nasıl böyle bu konuda kendilerine bir çare bulurlar? Onlar doktora gelseler siz onlara nasıl bir çözüm önerebilirsiniz? Herkesin bu konuda bütçesi yok. Bu konudaki finansman imkanları az. Her ne kadar finans dünyası da buna odaklanmış olsa bile. Ama burada bir çözüm düşündünüz mü? Bir çözümünüz var mı?
Düşündük. Aslında bu düşündüğümüz çözümü de biz onlara sık sık gidip çok olumlu dönüş almadığımız için düşündük. Şöyle tabii bu tarz programlarda ölçek çok önemli. Belli bir ölçeğe geldiğiniz zaman e, faydayı yaratabiliyorsunuz. on beş yirmi çiftçiyle herhangi bir fayda yaratılmıyor. Ve e, bu Türkiye'deki küçük orta ölçekli ama ihracatta hani önemli yeri olan şirketlerde de e, tek başlarına program yapacak ölçeği şey yakalayamıyorlar bugüne kadar. Onlar için e, hazırladığımız bir kümelenme yaklaşımı var. Örneğin e, siz diyelim Manisa Alaşehir'den kuru üzüm e, alıp bunu işte Avrupa'daki çeşitli ülkelere ihraç ediyorsunuz. Avrupa'nın da sizden izlenebilirlik, tedarik zincirinin işte iklime göre daha dayanıklı yapılmasına yönelik beklentileri var. E, tek başınıza yapamıyorsunuz. Doktar e, orada bizim burada önerimiz dört beş şirket için bölgesel bir program yapmak. Dolayısıyla hani ölçeği arttırıp bir tanesini tek başına mesela yüz yüz elli çiftçiyle yapabileceği şeyi sekiz on şirketi birleştirip iki bin, üç bin çiftçiyle yapılacak şekilde hani e, birleştirmek arzusundayız şu anda. E, tabii yani bu sadece Alaşehir bir örnek, hani Karacabey'deki salçacılar olabilir, Adana'daki e, narenciye ihracatçıları olabilir. Türkiye'nin farklı yerlerinde farklı kümeler var hani e, gıda sektöründe. Her biri bu şekilde e, yeşil dönüşümünü tamamlayabilir.
Bir de burada tabii şey de var değil mi? Türkiye'nin geleneksel tarım ürünlerinin e, özelliklerini koruyabilmeleri. Diyelim ki fındık. Mesela fındığın e, geleneksel Türk fındığının özelliklerini kaybetmeden devam etmesini sağlamak herhalde bu yolculuğun bir parçası.
Yani kesinlikle, e, çünkü şimdi oralarda da bir jenerasyon değişmek üzere.
Hı.
Türkiye'de, bütün dünyada öyle, hani çiftçilerin ortalama yaşı her tarafta söyleniyor elli yedi elli sekiz civarında ama o ortalama tabii ki büyük kısmı altmış beş ve üzerinde. Dolayısıyla on sene sonra tarım yapmıyor olacaklar. Kendi çocukları zaten ilgilenmiyor. Belki torunlara geçecek ama orada bir şey var. E, nasıl söyleyeyim?
Bir boşluk olacak orada.
Bir boşluk olacak. O boşlukta işte hani dijital bilgi, bunlar çok çok önemli olacak ama diğer taraftan bu ürünlerin özgünlüğünü koruyabilmek için de doğaya saygılı bir şekilde üretime devam etmek gerekiyor.
Bu bağlamda da işte hani bizim yaptığımız işler çok daha önemli olacak. Özellikle hani Türkiye'nin kuvvetli olduğu ürünlerde o kuvvetini devam ettirebilmesi için işte fındık gibi, Antep fıstığı gibi ya da kuru üzüm gibi yani.
Dijitalizasyonla beraber bu yeni jenerasyonların da tarıma dönmesi için bir teşvik olabilir ya da onların kendilerini daha yakın hissedecekleri bir dünya yaratılabilir. Yani belki onlar eski, onların dedeleri gibi tarlaya gidip de her gün ürünün başında durup da nasıl olduğuna bakmaktansa belki bir ekran karşısında bunu takip edebiliyor olmak onların tarıma dönmesine bir sebep olabilir mi?
Tersine göç zaten bir noktada olacak gibi <laughs> hissediyoruz en azından.
Hı hı.
Şehirlerde insanlar bunalıyor zaten. E, araziler hala ailelerinde kalırsa dönebilmeleri için çok büyük fırsat var.
Hı hı.
Dijitalde işi kolaylaştıracak. Çünkü o az önce söylediğimiz hani bir bilgi boşluğu olacak ya jenerasyonlar arası aktarımdan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Orayı en kolay kapatmanın yöntemi dijital yöntem. Ve biz görüyoruz kendi e, çalıştığımız çiftçiler arasında gençlerin sayısı daha artıyor her sene. Ve e, ilgi alakaları falan da daha yüksek. Bu bizim için de iyi oluyor çünkü ürünleri daha yoğun kullandıkları için şunu da ekleyebilir miyiz? Sulamayı hani sadece burada verisini almasam da otomasyonunu da yapsanız nasıl olur falan. Sürekli ürünlerinizi, hizmetlerinizi de geliştirmeniz için bir vesile oluyor.
Dijital aynı zamanda gençlerin tarıma girmesi için belirli bariyerleri de kırabiliyor. Örneğin yani şimdi tarım yıllar içerisinde öğrenilmesi gereken bir şey ama dijitalleşme ile birlikte o bilgi hızlı bir şekilde çiftçiye ulaşabiliyor. Yani işte ne kadar sulamalıyım acaba sorusunun cevabı aslında bir teknoloji ve o teknolojinin arkasında çalışacak yapay zekayla en optimum sulamaya ulaşmak çok mümkün.
Hı hı.
Hatta e, en iyi şekilde sulamak mümkün. Ya da bizim teknolojiler bugün şunu da söyleyebiliyor. İşte uydu görüntülerinden tarlayı tarayıp şu noktada bir problem var, gidip oraya bakar mısın diyebiliyor. O detayda yönlendirebiliyor. Şimdi e, oraya baktığında problemi anlayamadığında hemen bir uzaktaki dijital mühendisiyle otomatik e, görüşmeye başlayıp oradaki çözüme gidebiliyor. Yani bilgiye ulaşımın kolay olması biraz ilgi olduktan sonra tarıma girişle ilgili o bilgi bariyerini en azından kırabiliyor. Bir de tabii ki gençler arasında e, teknolojileri kullanmaya olan yatkınlık daha fazla ya da merak daha fazla. E, Onunla birleşince aslında bu teknolojilerin e, faydasını alması da çok daha kolaylaşıyor.
O zaman gençleri bu konuda biraz daha motive edici bir şeyler düşünmekte fayda var. Çünkü o aradaki gap'i belki atlayıp e, hızlandırıp o
Evet.
Ya bu çok boyutlu bir konu.
dönemi,
İşte e, köylerdeki yaşamdan, köylerdeki eğitim, sağlık olanaklarından, finansman imkanlarına kadar çok boyutlu bir konu.
ama hepsi birbirini tetikliyor.
Hepsi birbirini tetikliyor.
Evet.
Ama tabii ki mutlaka sadece Türkiye'nin de konusu değil.
Hı hı.
Dünya, bütün dünyada Çiftçilerin yaşının artması, zaten dünyada popülasyon da yaşlanıyor ama çiftçi segmentindeki popülasyon yaşlanması daha hızlı. Bütün dünyada önemli sorunlardan bir tanesi ama işte holistik ele alınması gereken bir konu.
Biz mesela geçen yıl bir hesap yaptık bu çiftçilikten çıkacak insanlardan dolayı Türkiye'deki tarım arazilerinin yüzde kırkı önümüzdeki on on beş sene içinde el değiştirecek. O da sekiz milyon hektara denk geliyor. Yaklaşık beş yüz milyar, dört yüz milyar dolarlık bir değiş tokuş olacak. Türkiye'de ortalama bir hektar arazinin fiyatı elli bin dolar civarında. Şimdi duyuyoruz zaten mesela Trakya'da böyle ufak ufak arazi toplayan büyük şirketler falan var. Bunların sayısı gittikçe artacak tabii.
Peki bunlar neye dönüşecek?
Büyük çiftliklere.
Büyük çiftliklere, tarımsal holdinglere.
Burada yani romantizm diyor ki hani aile çiftçiliği, ufak çiftçilik falan. Aslında mantık da büyük çiftliklerden yana. Çünkü hani bilimsel yöntemi uygulamak için onun karlı olması gerekiyor sonuçta. Büyük bir yatırım var. Onun için dijitali, yeşil dönüşümü daha çok kullanmaları gerekiyor ve doğru uzmanları getirmeleri gerekiyor. Tarım bayağı bilimsel bir konu.
O zaman bir konsolidasyondan bahsediyoruz.
Kesinlikle büyük bir konsolidasyon olacak.
Yani hem tarımda hem çiftçilerde
Evet. Ya
Yani karlı bir şekilde yapabilmek için ölçek çok önemli. O yüzden konsolidasyon mutlaka gerekli tarımda.
evet. Küresel anlamda bu arada böyle büyük tarım şirketleri oluşmaya başladı. Mesela Katarlıların Aldahra diye bir çiftliği var. Çiftlik dediğim bir tarım operasyon, tarımsal holding. E, dünyada hani Güney Amerika'dan e, Orta Doğu artı işte biraz Orta Asya'da da var sanırım. E, yaklaşık beş yüz beş yüz elli bin hektar çiftlikleri var. E, yani farklı farklı yerlerde. Giderek o sanırım bir milyon, bir milyon ya da bir nokta iki milyon hektara kadar çıkaracaklar. Böyle başka gruplar da girecek. E, dolayısıyla tarım bayağı hani şirketleşecek gibi gözüküyor önümüzdeki on on beş yıl içinde.
kurumsallaşacak.
Evet, kurumsallaşacak.
Teknolojinin tarımda kullanılmasının bir diğer etkisi de sağlık alanında olabilir. Çünkü aslında hepimizde bugün bir endişe var. Yediğimizde pazardan aldığımız ürünlerde kalıntı ne durumda, ben e, sağlığım açısından yani sağlıklı mı bir kendime zarar veriyor muyum diye. Aslında biz bir tarlayı dijitalleştirdiğimiz zaman gün ve gün e, o kameralar, sensörler, o dijitalleşmiş tarlada yapılan her aktiviteyi takip etmek, kayıt altına almak, E, gerekli olmayan durumlarda kimyasal kullanımını azaltarak kısmak, e, e, kimyasal kullanımı yerine biyolojik alternatif yöntemlerle işte yabani ot olsun, zararlı olsun bunlarla mücadele etmeyi sağlayarak aynı zamanda sağlıklı bir üretimi de mümkün kılıyoruz. Demin en başta bahsettiğimiz gibi yenilebilir tarım, yenilenebilir tarımla aynı zamanda toprak sağlığını iyileştirdiğiniz zaman sağlıklı bir toprak yapısı, o toprak yapısından dolayı toprağın içindeki elementleri bitkiye verebilen, daha sağlıklı bir şekilde verebilen, daha bünyesi güçlü bir bitki oluşmuş oluyor.
Bütün bu konuştuklarımız çerçevesinde tabii yaptığınız e, işin değeri yadsınamaz. E, fakat bunu ölçeklendirmek, geliştirmek için e, neler gerektiğini e, ben doğrusu kafamda hayal ettiğimde biraz e, korkutucu bir tablo geliyor önüme. Korkmalı mıyım, korkmamalı mıyım?
Yani kesinlikle sabır <laughs> gerektiriyor. Yani sektör zor bir sektör. Hani hem dağınık olması hem çiftçilerin çok muhafazakar olması falan. Ama onun dışında da entelektüel olarak tatmini de yüksek. Çünkü yani gerçekten bir fayda yaratıyorsunuz. O faydayı ölçüyorsunuz. Yarattığınız fayda sadece o çiftçiye değil, onun yetiştirdiği ürünleri yiyen, tüketen hepimize faydası oluyor. O bakımdan hani zor da olsa severek yaptığımız bir iş.
Yani burada yaratılan finansal faydaya çok fazla değinmedik ama bütün bu yapılanların içinde, bütün kurumlar içinde bir finansal fayda yatıyor. Yani bunu bunu onlara göstermek de belki e, bu yolculuğa çıkmakta önemli bir e, etken olabilir.
E, Finansal fayda önemli. Finansal fayda çiftçi, çiftçi tarafında çok net zaten. Bir tarafta girdi kullanımını azaltırken bir taraftan da e, verimini arttırdığı için aslında maliyeti düşerken e, geliri artan bir şeyden bahsediyoruz. E, Kurumlar açısından da hem tüketicinin güvenini kazanmak hem de sü- tedarikte sürdürülebilirliği sağlamak ana kazançlar olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama korkmalı mıyım dediniz. Yani burada korkmak aslında bunu yapmamaktan korkmak gerektiğini düşünüyoruz, düşünüyorum. Çünkü aslında baktığımız zaman çok ciddi problemlerden bahsediyoruz. Hem işte e, insan sağlığından bahsediyoruz, dünya kaynaklarının, yani iklim değişikliği artık bir gerçek. Hepimiz bunu daha da fazla görüyoruz.
Hı hı.
E, tek çözüm bu değil ama bu çözümlerden bir tanesi. Her geçtiğimiz gün daha fazla gecikiyoruz. O yüzden e, yapmamaktan ya da yavaş yapmaktan daha fazla korkmamız gerekiyor. O yüzden bu e, buna yönelik e, hızlıca tüm korkularımızı bırakarak e, elimizi taşın altına sokmamız gerekiyor.
Yapmamanın maliyeti çok daha yüksek olacak. Bunu görmek lazım.
Evet.
Bunu da hesaplara katmak lazım. Yani bugünden e, yapılacak bütün bu konudaki yatırımlar evet ilave bir e, finansal yük getirebilir ama aynı zamanda bugün yapılırsa gelecekte de bambaşka bir artı kazandıracak. Değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz
Sağ olun. Biz
Çok sevindim
teşekkür ederiz. Sağ olun.
teşekkür ederiz.
yaptıklarınızı duyduğuma.
Yapı Kredi Step.
Bir ben geri dönüşüm alsam ne değişecek ki?
Bir ben dijital ekstraya geçsem.
Bir ben fiş almasam.
Dijital slip alsam. Kullanmasam. Kullansam.
Yürüsem ne
Ne değişecek ki?
Bir ben Step'e katılsam.
Bir sen Step'e katılsan çok şey değişir. Yüz binlerce Yapı Kredili Step'e katıldı, daha iyi bir dünyaya adım attı. Sen de Step'e katıl, sürdürülebilir tercihlerle kazandığın Step puanlar eğitim ve çevre için bağışa dönüşsün.
Yapı Kredi Step.